Bir takipçim Valorant bitiyor adlı videoma şöyle bir yorum yapmış. Abla, bir şey soracağım ve yorumunu bekliyorum. Şu an eski Valorant için ne yapılmalı? Eski haritalar geri mi gelmeli? Ajan mı gelmeli? Valorant'ı düzeltmenin, eski oyuncuları eski maçları kazanmanın yolu ne diye sormuş. Bunun tek bir cevabı var. Çeşitliliği bol tutmalı. Dolayısıyla yeni yeni bir sürü ajan, harita ve mod gelmesi gerekiyor. Viper, Cypher nerfleriyle ve de bu nerflerle ajan bitirerek çeşitliliği oluşturamazsınız. Eski haritalar geri mi gelmeli demişsin. Evet, eski haritalar geri gelmeli. Lotus'a yaptıkları gibi harita rank havuzundayken büyük değişiklikler getirdiler. Haritayı dereceli havuzundan kaldırmadılar. Onun yerine map ban sistemi gelebilir. Bilmeyenler için söylüyorum. Map seçme değil, map ban sistemi. Rainbow'daki gibi map ban sistemi ile aynı mantıkta olabilir. Ya da Riot biraz daha özelleştirebilir bunu. Peki nasıl olacak bu? Hep aynı haritaları oynayamaz mıyız? Oynamaz mıyız? Sunset, Breeze banlanmayacak mı hep? Bu siz oyunculara kalmış bir şey olacak. Nasıl turnuvalarda harita banlama varsa bizde de bu olabilir. Buna biz karar veririz. Karşısı bir harita banlar, bir haritada biz banlarız ya da karşısıyla beraber sadece bir harita banlama ihtimalimiz olur. Dolayısıyla iki sevilmeyen harita varsa illa sevilmeyen haritalardan biri oynanabilir. Banlandıktan sonra ise random şekilde aralarından seçilir ve böylece her haritayı oynama ihtimalimiz de aynı olur. En azından size bir seçim hakkı sunulur. CS2'deki gibi harita seçip girmiyorsunuz. Şu anki başlatıp siz ve diğer oyuncularla beraber harita banlıyorsunuz. Umarım anlatabilmişimdir bu durumu. Eski oyuncuları kazanmanın yolu ne demişsin? Bol bol taze tutulabilir içerik. Açıkçası haftada bir gelen yama güncellemeleri yerine 2-3 günde gelecek olan içeriklerle içerik üreticilerin elinde tutabilir. Peki Riot oyuncuları ne zaman dinler derseniz, inanın hiçbir fikrim dahi yok.